BayilikXML ile entegrasyon zorunluluğuna son. Ürünlerinizi artık Excel formatında saniyeler içinde pazar yerlerine yükleyebilirsiniz. BayilikXML ile entegrasyon maliyetlerinden ve teknik zorluklardan kurtulun. Tek yapmanız gereken sitemizden tamamen ücretsiz bayilik kaydı oluşturmak. Size verdiğimiz dosyayı indirip bir klasöre çıkartın. Excel formunu açarak kontrol artı F tuşuna basın ve değiştir sekmesine girin. Markanız olarak belirtilen alanı kendi marka isminizle değiştirin ve tümünü değiştir butonuna tıklayın. Dosyayı kaydedip kapatın. Trendyol'a yükleme adımları, Trendyol panelinize giriş yapın ve toplu ürün işlemleri bölümüne gidin. Yeni ürün ekle seçeneğini seçin. Kaydettiğiniz dosyayı yükleyerek işlemi tamamlayın. Hepsi bu kadar. Hemen kaydolun ve kolayca satış yapmaya başlayın.